Ben Avukat Furkan Yetim, bir Nisan bin dokuz yüz doksan altı yılında Akçaabat'ta doğdum. Aslen Tatlısuluyum ancak babamın görevi sebebiyle yirmi iki sene boyunca, hatta yirmi üç sene boyunca eski ismiyle ile Akçaköy, şu anki mahallesinde oturdum, kaldım. Kendimi hem Tatlısu'dan hem de Akçaköy'den olarak görüyorum. Parti geçmişi olarak iki senedir ben ilçe yönetimindeydim zaten. Sonrasında ilçe başkanlığı tarafından teklif edildi ve ben bu görevi seve seve e, onur duyarak kabul ettim. Daha öncesinde herhangi bir başka e, parti geçmişim bulunmamaktaydı. İlk göz ağrım İYİ Parti'ydi ve buradan da devam ediyoruz. İnşallah bu şekilde de devam edeceğine inanıyorum. İYİ Parti olarak öncelikle buna e, cevap vereyim. İYİ Parti olarak biz her daim rotamızı iktidar olarak belirledik. Hiçbir zaman biz muhalefet olarak kendimizi görmedik. İdeamız her daim iktidardı. Hem e, yerel yönetimlerde hem genel e, siyasete kendimizi iktidar olarak görüyoruz. Şu an mevcut e, Genel Başkanımız Müsavat Bey'in de açıklamaları, fikri ve e, ideası bu yönde. Yani benim şahsi olarak da söyleyebileceğim, e, şu an ben Akçaabat İlçe Başkanıyım. Maksadım ve gayem şu an için tamamen Akçaabat'ın e, öz kaynaklarını kullanabileceği ve öz kaynaklarını kullanarak zenginleştiği bir Akçaabat'ı meydana getirmek. Bunu yapabilmek için bazı yetkilere sahip olmamız elbette gerekiyor. Amacım, gayem şu anlık bu. Ama ilerisi için şu anlık bir yorum yapmak çok doğru olacağını düşünmüyorum. Ancak öyle genel seçimlerden sonra, genel seçimler döneminde e, bir altılı masa süreci geçirdik. Altılı masa sürecinde gene o dönemin genel başkanımız Meral Hanım'ın bir masadan kalkma ve tekrar masaya geri oturma dönemi geçti. Bu nedenle partililerin bir güven sorunu oluştu. Ancak bizim asıl istifalarımızın sebebi tam olarak bu değildi. Devamında yerel seçimlerde e, bir istifa olarak tam olarak görmüyorum. Çünkü bir belediye başkanlığı adayı ve meclis üyeliğinde yönetimde mecburi bir istifa oluyor. E, bu nedenle bir istifa gerçekleşti. Devamında yönetimin kurulması birazcık Trabzon'da oluşan boşluktan kaynaklı oldu. Ve devamında bu görevler e, bu işi yapabilecek, layıkıyla yapabilecek kişilere teslim edilmesi için araştırmalar da yapıldı. Biz de bunun için görev tarafımıza teklif edildiğinde düşünmeden kabul ettik. Bu boşluğu doldurmak için ve şu anlık boşluğu bir nebze olsun doldurabildiğimizi düşünüyorum. Mahallelere gittiğimizde, ziyaretlerimizi yaptığımızda bu boşluğun dolduğuna, do-, dolduğuna inanıyorum. Bu şekilde söyleyebilirim. Ayrıca istifalar kısmında ise istifaların bir kısmının sebebi e, bu dediğiniz gibi geçirilen Haziran ayından e, yaklaşık Kasım ayına, hatta Aralık ayına kadar süreçte boş kalan bir partinin, boş kalan parti yanlış kelime oldu, birazcık nadasa dinlenmeye bırakılmış bir Akçaabat İlçe Teşkilatı'nın Muhatap bulamadıkları için birazcık kaymalar yaşandı, ancak sonrasında şunu gördük ki yoğun bir şekilde geri dönütler de oldu. Parti binasını açık tuttuğumuz sürece yoğun bir şekilde geri dönütler de oldu. Zaten insanların e, İYİ Parti'yi beklentisi her daim vardı. İYİ, İYİ Parti'ye beklentisi her daim vardı ve e, yönetim olarak bir kadronun olduğunu görünce de insanlar teveccühlerini gösterdi ve partimize tekrar üye kayıtlarımızı biz yoğun bir şekilde yaptık. Şöyle teşkilatlar olarak Trabzon, şey Akçaabat özür dilerim, e, yetmiş sekiz mahalleden oluşuyor. Ve bu yetmiş sekiz mahallenin e, yaklaşık yarısında bir teşkilatlanmamız mahalle başkanlığı kısmında var. E, geri kalan yarısında hızlı bir şekilde devam ediyor. Şu anki zaten mahalle ziyaretlerimizde gittiğimiz yerlerde bunun e, yardımcı olunması konusunda biz de e, bizatihi işin içerisinde şahsında bulunuyor. Sağ olsun teşkilat başkanımız e, bu konuda yeterli önemi gösteriyor ve gerekli boş kalan yerlerde çalışmalarını, mahalle başkanı atamalarını yapmaya çabalıyor. Yönetim kurulu toplantıları bizim genelde iki haftada bir toplantımız oluyor. E, yönetim kurulunda alınan top, e, kararlar genellikle mevcut izleyeceğimiz yol ve genel merkezin estirdiği rüzgarı Akçaabat'ta nasıl fırtınaya döndürürüz şeklinde kararlar ve Akçaabat'ın sorunlarını bizatihi bulundukları bölgeden bize getirmelerini rica ediyorum yönetim kurulu üyelerinden. Sağ olsunlar, onlar da buna teveccüh gösteriyorlar. Kendi sorunlarını çözümüyle beraber masaya getiriyorlar. Şimdi ben birazcık daha bu konuda genel kısımda kalıyorum. Nedir benim yaptığım genel kısım? Deprem, e, Akçaabat'ın yirmi senedir, yaklaşık yirmi senedir aynı e, sınırda gitmesi, yani binalarında herhangi bir restore çalışmasının olunması, sahil boyu giderken herhangi bir göze, göze güzel gelen bir e, noktasının bulunmaması, eski binaların hala eski bina olarak kalması, e, bu hususları ben özellikle paylaşıyorum. Ancak mahallelerimizden mahallelere, e, mahallelerdeki yönetim kurulu üyelerimize de mahallelere özgü sorunları özellikle rica ediyorum ve onları e, alıyoruz. Onların çözümleriyle beraber alıyoruz ancak. Ben bunu kendilerine bizatihi söyledim. Bana sorunla sadece gelmeyin. Daha doğrusu bana sadece sorunla gelmeyin. Bana o sorunun çözümünü kendinizce bularak getirin. Oradaki halkla mı görüşürsünüz? Nasıl yaparsınız? Bunu bize getirin. Genelde şu ana kadarki olan süreçte bir kuruluş aşaması gibi oldu. Ben kendimi ve yönetimimi ikinci kurucu yönetim olarak görüyorum. İYİ Parti'nin Akçaabat'taki ikinci kurucu yönetimi olarak görüyorum. Çünkü bu altı aylık, hatta sekiz aylık geçirilen boşluk sürecinden sonra yeni bir teşkilat yapılanması, yeni bir yönetim, yeni bir başkan. O yüzden biz kendimizi artık ikinci kurucu yönetim kurulu olarak görmekte kendimi haklı buluyorum. Yani gençlik kollarımızla alakalı maalesef şu anlık bir e, Çalışmamız devam ediyor ancak Gençlik Kolları Başkanlığımız yok.
Kadın kolları olarak
Kadın kolları olarak Kadın Kolları Başkanlığımız var. Daha doğrusu kadın kolları ile ilgili yönetim kurulunda bir başkanımız var. E, o ziyaretlerini yapıyor. E, ev ev ziyaretlerini yapıyor. Ancak sosyal medyada bu konuda bizim bir şahsi şeyimizi verelim, e, eksikliğimizi söyleyelim.
eksiklik.
Sosyal medya konusunda eksiyiz. Ha, bunu da tamamlayacağız. Ama bunu tamamlarken benim gönlümden geçen şey gençleri yanıma alarak bunu tamamlamak. Benim hep söylediğim şey var. Beş tane genç. Beş tane genç yönetimimde bulunması gerekiyor benimle beraber. Şöyle, eskiden torpil olan şey şu an referans, biliyorsun. Şimdi referansın verecek kişi aslında o işi alacak kişi. Şimdi bu iki kişiyi birleştirdiğimiz zaman ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Evet, falanca partiye gidersen işe girmen kolaylaşır. Bu maalesef, ki bunu maalesef diyorum, toplumumuzda oluşmuş yanlış bir gerçek. Maalesef bu yaşanıyor. Böyle olduğu zaman da kişilerin muhalefet partilerine üye olması zorlaşıyor. Durum bundan ibarettir yani. Şimdi şöyle, Akçaabat'ımızın tek bir sorununu çözerek diğer sorunları en azından birazcık uzatabiliriz, vadeyi uzatabiliriz diyebileceğimiz bir şey maalesef yok. Şöyle, en basitinden bizim trafik sorunumuz var. İkincisi otopark sorunumuz var. Şehrin merkezinin boşaltılma sorunumuz var. Boşaltılmasıyla beraber esnafın e, tahmin ettiği kazançtan çok daha düşük bir kazanç elde etme ihtimali sorunumuz var. Şimdi bütün bunların haricinde turizm sorunumuz var. Güzel bir orta mahallemiz var. Hatta ve hatta güzelleştirilirse Hamamönüvari, ben hep o şekilde derim, Hamamönüvari bir yer oluşturma imkanımız varken turizmde eksik kaldığımız noktalar var. Akçaabat'ımızda Boztepevari dediğimiz bir bölge de var. Yani düzeltilse ve çalışma yapılsa Boztepe gibi e, turist çekebilecek yerlerimiz de var. Bununla alakalı, hepsiyle alakalı ayrı ayrı çözümlerimiz de var. Ancak tek bir soru diye sorarsan birazcık genel bir tabir olacak ancak Akçaabat'ın öncelikle esnafının kazanması gerekiyor. Esnafının kazanması demek Akçaabat'ın içerisinde piyasanın dönmesi gerekiyor. Bunun için de bizim şahsi önerimiz Akçaabat'a insanı çekmektir. Turizmle de olabilir veya bir diğer öznel bir şey soruyorsan açık A V M önerimiz var. Bunu sosyal medyada paylaştık. Açık A V M nedir? Yani Akçaabat'ın şu Mezarlık Camii'nin orası da alttaki üç sokak kapatılarak açık A V M tarzı tek tip yapılıp güzelleştirilse insanların Akçaabat'ta fotoğraf çekmeye dahi gelmek istedikleri bir yer mevcut olabilir. Orta mahalle güzelleştirilirse güzel bir Ben şu şekilde, ona şu şekilde bir e, yol söyledim. Dedim ki ana yolun oradan bir tane cam yürüyüş yolu yapılsın orta mahallenin girişine kadar. Bu yapılırsa oraya da bir güzel bir fotoğraf alanı, yılda yaklaşık altı bin kişi geldiği yere yaklaşık yirmi bin kişi rahatlıkla gelebilir. Veyahut daha da şey olsun, orta mahalleyle alakalı, orta mahallenin girişinin köprünün oradan kesilerek oraya bir otopark yapılarak sadece yürüyüş yolu olarak orta mahalle servis edilse, piyasaya sunulsa orta mahalleye gelecek turist sayısı çok çok artacaktır. Yukarıda eski okulumuz var. Şu an kurs olarak kullanılıyor. Onun tam donanımlı bir müze haline getirilmesi sağlansa, şu an maalesef e, bazı ahşap yapıları fazlaca kırılmış bir halde bekliyor. Hemen kilisenin alt tarafındaki kurstan bahsediyorum. Fazlaca kırılmış halde bulunuyor. Akçaabat'ı yansıtan bir müze kurulsa oraya, insanları oraya çeken bir e, sebep olur. Ha, buranın kapatılması tabii ki de oradaki yaşayan mahalle halkının yol sorunu oluşturabilir, ancak o da arkadan verilecek yollarla beraber aşılabileceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Seçim için şu an e, olağan görünen bir üç senemiz var.
Hı hı.
Daha önceki seçimde, e, belediye başkanlığı seçiminde, yerel seçimlerde e, genel merkezin bize verdiği talimat öznel olarak çıkacaksın. Yani kendi başınıza e, şeye çıkacaksınız, seçime gireceksiniz diye bir önerge geldi. Biz de buna uyduk zaten ve çalışmalarımızı buna göre yaptık. Şimdi e, genel merkezin bu konudaki tavrı bizim için çok önemli oluyor. Ancak Akçaabat özelinde e, herhangi bir ittifak yapılır mı sorusunun cevabı şu an için çok erken. Hani bunu yüzde yüz reddetmiyoruz çünkü olma ihtimali olan bir şey. Ancak yüzde yüz de kabul ediyoruz deme şansımız şu dönem için yok.
Yok. Yok. Şey diyecektim yani kısaca genel merkezden yapabilirsiniz diye bir karar gelse düşüneceğiniz bir konu mu?
Tabii. Tabii, tabii. Bizim e, ziyaretler yaptığımız dönemde belediye başkanı şeydeydi. Yanlış hatırlamıyorsam Umre'de olması lazımdı.
Aa, Umre'deyiz.
Evet, Umre'deydi. Sonrasında diğer programlar araya girdi. Ancak belediye başkanıyla beraber bir program yapma şeyimiz var zaten. Hani bir e, bir araya gelme tabii ki de, tabii ki de.
İstişare.
Çünkü en nihayetinde buranın yürütme kısmı tamamen kendisindedir. Tamamen dediğim hani meclisle beraber kendisindedir. E, bizim belediye başkanının farklı bir partiden olması onu yok saymamız anlamına asla gelmez. En nihayetinde Akçaabat'ta bir hizmet yapılacaksa belediye tarafından yapılacaktır. Ve biz de şunu demiyoruz. Politika kısmında kısa bir özet geçmek istiyorum. Biz politikamızda şunu asla demiyoruz. Biz bir çözüm sunalım, bunu belediye yapacak, bunu belediye yapacağı için biz çözüm önerisini sunmayalım gibi bir fikri yanlış buluyoruz. Ve tam tersi şunu diyoruz. Biz bir fikir sunalım. Ölü rahmet bulsun da kimden bulursa bulsun tabirini özellikle burada kullanabilirim.
Belediyeden devam edelim.
Evet. Belediye başkanlığı döneminde maalesef e, olumlu bulabileceğim çok fazla bir şey olmadı. Nadiren şeyler oldu. Bunlardan bir tane örneğini vermek istiyorum. Yapılan havuz. Birçok kişi bunu eleştirdi. Denizin kenarında havuz olur mu? Kelimesini çok, sorusunu ben çok fazla duydum. Ancak ben bunu Akçaabat'ta bir değer olarak kabul ediyorum, atfediyorum. Neden? Çünkü bu kelimeyi de hep, e, her gittiğim yerde e, tanıdıklarıma da ve oturduğum insanlara söylemişimdir. Trabzon'dan boksör çıktı. İşte geçenlerde daha genç bir e, bayan arkadaşımız güzel bir dünyada güzel bir başarı yaptı. Evet, güzel bir başarı aldı. Demek ki biz insan dövmesini biliyoruz. <laughs> Boksörü biliyoruz, boksu biliyoruz da. Peki yüzmede bizim deniz yanımızda olma, ol, olmasına rağmen bizim neden yüzmede bir başarımız yok? Çünkü imkanımız yok. Denizde öğrenilen ve havuzda öğrenilen bir değildir zaten. Şimdi orada bir yarı olimpik bir e, havuzun yapılmış olması Akçaabat için büyük bir e, hizmettir. Bunu hizmet olarak ben kabul ediyorum. Bunu olumlu da buluyorum. Yapılan hizmeti onaylamak ve e, bunu hoşgörüyle karşılamak, bunu başarı olarak görmek veyahut bunu başarısız olarak atfetmemek bizim zaten e, parti e, genelinde de bu şekilde ilerlemektedir. Olumlu olan şey olumlu deriz. Ancak genel baktığımızda Akçaabat'ın halen daha yerinde sayması, Yomra'nın, özellikle bunu Yomra diyorum, Yomra'nın Akçaabat'ı fersah fersah önüne geçirmiş olması sebebiyle mevcut başkanı geçen dönemde de bu dönemde de çok başarılı bulamıyorum. Şimdi buna bir örnek vermek gerekirse ben Of Belediyesi'nde e, Of'a gittik, gittiğim zaman, ziyaret yaptığım zamanlar şunu görüyorum. Of'un dıştan da gitsen, iç sokaklarına da girsen Of tek tip bir görüntüye sahip. Yani binalar e, restorasyonu yapılmış, e, oranın tarihine uygun şekilde restorasyonu yapılmış ve göze güzel gelen bir şekli var. Ancak Akçaabat'ımızın maalesef böyle bir şeyi yok. Bu konuda çok büyük bir eksikliğimiz var. İlk geldiğim günkü yaptığım paylaşımlar ve söylemlerimde de bunları geçirdim zaten. Neydi bu söylem? Akçaabat'ın girişinden çıkışına kadar görsel bir hafıza oluşturmak zorundayız. Çünkü Akçaabat dediğimiz ilçe eskiden tarihi olarak Beşikdüzü'nden tutun Değirmen, yaklaşık Değirmendere'ye kadar bir yeri kapsıyordu. Eski tarihi olarak baktığımızda. Şu anki Akçaabat'ın bulunduğu konum eski tarihini hatırlayarak ileriye yol çizmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun da bu düzenlemelerle beraber yapılmasının şart olduğunu görüyorum. Ve söylüyorum da. Buna kendini getiremez. Ben oraya gelmişsem yüzde yedinin, minimum yüzde yedinin oyunu almışımdır. Ve benim oraya gelişim bir halkın iradesi sebebiyle olmuştur. Bana yapılan bir haksızlık veyahut susturma çabası veyahut böyle yapılacak bir, ben buna saygısızlık olarak görüyorum. Yapılacak bir saygısızlık sadece şahsıma olarak yapılmış bir saygısızlık olarak görmem. Şahsıma yapılmış olsa sineye çekebileceğim bir nokta vardır ancak şahsıma yapılmayan kısımda e, aklımda olmaz. Ülkücü müyüm sorusuna tabii ki de. Bunu söylemekte bir beis görmüyorum. Ülkücüyüz ki e, milliyetçi olan kişilerin de bu soruya hayır diyeceğini düşünmüyorum.
Hayır demekte de e, kendi asıllarını reddetmez kimse. Ülkücü müyüm? Evet ülkücüyüm. Ancak özellikle İYİ Parti'nin ayrılış sürecinden sonra M H P ve M H P'den aşırı bir e, ayrıldığım söylenebilir. Kuruluş döneminden itibaren.
Evet.
Şu an mevcut genel siyasette maalesef yaşadığımız bazı sorunlar var. Bu sorunların başında terör sorunu geliyor. Terörsüz Türkiye'yi İYİ Parti olarak biz de kabul ediyoruz. Ancak terörsüz Türkiye çözümünde teröristin işinin olmadığını da biliyoruz. Böyle bir düzlemde teröristi bu terörsüz Türkiye'ye dahil etmek isteyenler milliyetçilikle uzaktan yakından bir ilişkisinin olabileceğine inanmıyorum. Bu nedenle milliyetçi ve ülkücü kesimin şu anki e, kelimelerini mecliste aktaran, mecliste söyleyen, sokaklarda bangır bangır bağıran ekibin İYİ Parti ekibi olduğuna e, inancım tam. Ve bu nedenle e, tüm ülkücü, milliyetçi, vatan, daha doğrusu bunu bir şeyle kıstaslamak istemiyorum. Vatanını, milletini seven, vatanı için çabalayan her kişinin yeridir İYİ Parti. Bu sadece milliyetçi veya Atatürk, ben bir ayrım yapmak istemem bu konuda. Çünkü bizim e, Müsavat Bey'le gittiğimiz yolda şöyle bir şeydir, biz merkeziz. Bizim bulunduğumuz yerde ayrıştırmaca asla yoktur. Bunu özellikle söyledik. Bunu söyleme sebebimizin e, amacı vardır. Bu amaç da insanları birleştirecek, insanları e, bir araya getirebilecek bir politikanın izlenmesidir. Şu anki mevcut izlediğimiz politika da tam olarak budur. Bizim işte şu bu partidendir diye bir bakış açımız hiçbir zaman olmadı. Ne yerel yönetimlerde oldu ne de genel merkezde oldu. Ancak e, son dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve e, AK Parti'nin veyahut diğer partilerin C H P ve Yeni Yol grubunun gittiği yolda maalesef terörsüz Türkiye kapsamında teröristin yeri var. Ancak biz buna bizatihi karşıyız. Terörsüz Türkiye'de terörün işi olmaz. Masasında da olmaz, masasının altında da olmaz, üstünde de olmaz. Bu, bu şekilde e, şey yapılmasını istiyorum. Benim de özellikle söylemek istediğim birkaç husus var. Biz e, genel merkez olarak bir şeyin savunmasını yapıyoruz. Ne diyoruz? Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Bunun halka anlatılması gerekiyor aslında. Güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir? Şu anki sistemin zararı nedir? Kısa bir özet geçmek istiyorum. Herkes, bütün e, vatandaşlarımız şunu bilir. Devlet hata yapmaz. Ancak mevcut sistemde, başkanlık sisteminde devletle hükümetin başı aynı kişi. O zaman hükümetin yaptığı hata devlete de yazıyor. O zaman devlet hata yapmış oluyor. Ancak güçlendirilmiş parlamenter sistemde ayrı bir cumhurbaşkanı, ayrı bir e, kabine, bakanlar kurulu, ayrı bir yasama meclisi, tam bir güçler ayrılığına e, ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum şu dönemde. Ve bu şekilde Cumhurbaşkanının imza attığı işlerde bakanların, yani hükümetin hata yaptığına kani geliyoruz. Ve yine diyoruz ki devlet hata yapmaz. Bunu diyebiliyoruz. En basit tabiriyle bu şekilde anlatabilirim. İkinci bir husus, Bir program e, hazırladı, bir uygulama hazırladı İYİ Parti, İyi Sesim uygulaması. İyi Sesim uygulamasının amacı şudur. Play Store'dan veyahut işte App Store'dan rahatlıkla indirilebilir. E, amacı şudur. Halkın bizatihi genel merkeze fikirlerini belirtebilmesidir. Gerekli anketlere bizatihi katılabilmesidir, fikirlerini bizatihi belirtebilmesidir. Bu amaçla bir İyi Sesim uygulaması e, parti genel merkezince yapıldı ve bu İyi Sesim uygulamasını vatandaşlarımızın indirip fikirlerini İyi Sesim uygulamasıyla beraber İYİ Parti'nin genel merkezine bizatihi bildirmelerini tavsiye ederim. Devamında bir e, mahalle ziyaretlerimizle alakalı bir hususu belirtmek istiyorum. Az önce dediğim gibi biz parti ayırt etmiyoruz. Partili mahalle, partisiz mahalle bunları ayırt etmiyoruz. Her gittiğimiz yerde biz muhabbetimizle gidiyoruz. Benim geliş şeklim de ben muhabbet kelimesini çok kullandım. Çünkü ben insanlara muhabbetimi vereceğim, tokalaşacağım, dokunacağım, dokunacağım ki insanların samimiyetini kazanacağım. İnsanların eleştirisi varsa da bunu bana yapabilecek rahatlığı kendinde bulacak. Muhabbetin amacı budur. Bu nedenle mahalle ziyaretlerimizde insanların bizi hangi partiden olursa olsun fark etmeksizin çok güzel karşıladıklarını gördüm. İnsanlara çünkü samimi bir dille yaklaştığımızı bana gösterdiler. Bunun için ve diğer ziyaretlerimizde bununla karşılaşacağımı tahmin ediyor ve biliyorum da diyebilirim. Şimdi gelelim bir de şu husus var. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. İnsanlar soruyor ki İYİ Parti çözüm partisi. Çözüm üretmek için. Çünkü Müsavat Bey'in söylemlerinde de hep bir çözüm odaklı şeyi var. Ancak ne yaptığınız sorusu çok fazla geliyor. İYİ Parti ne yaptı veyahut ben Akçaabat İYİ Parti ilçe başkanı olarak ne yaptım sorusuna bir cevap vermek istiyorum burada senin nazarında. İYİ Parti emeklilerin maaşı açıklanacağı gün, açıklanmadan önce Emekliler Kurultayı yaptı. Türkiye'de bir araya gelmeyen sendikalar bir araya geldi ve bir sonuç bildirgesi oluşturdu. Dediler ki emekli maaşı minimum asgari ücret olacak. Asgari ücret de minimum yirmi sekiz bin T L olacak. Bu bir fikir ve çözümdü. Yapılabilir bir şeydi. Ancak maalesef medyanın uyguladığı sansür bu emekli kurultayı, emekliler kurultayının fazlaca duyurmamasına sebebiyet verdi. Bu konuda e, genel medyada bir susturma politikası olduğunu düşünmüyor biliyorum. Maalesef yandaş e, kanallar hangi parti olursa olsun yandaş medyalar e, fazlaca İYİ Parti'nin konuşmasını istemiyorlar. Ancak şunu söyleyebilirim. Müsavat Bey ekrana çıktığı zaman herkes kafasını döndürüp Müsavat Bey'i dinlemeye başladılar. Bu, e, bu adam ne söylüyor? Bu adam acaba söylüyor ve söyledikleri doğru fikrini oluşturabildik. Şükürler olsun. Ben şahsım için ne yaptım? İlk geldiğim gün bir şey dedim. Dedim ki denizde fay hattı var. Hiç kimse bunu dikkate almıyor ancak deniz fay hattımız var ve sahilimize çok uzak değil. Bunu göz önünde bulunduralım. Akçaabat'ın belli bölgeleri kaygan toprağa sahip. Allah korusun bir e, depremde kaymalar sebebiyle can kaybı da yaşanabilir.
Biz bunu özellikle söyledik. Güçlendirme yapılması gerekir dedik. Devamında biz Osman Bey'in bu konuda çalışmalarımız olacak dediğini paylaştığını biliyoruz. Gördük. Gördük ancak fiiliyatta herhangi bir şey yok. Bu birincisiydi. İkincisi, bizim stada ihtiyacımız var. Akçaabat bir spor şehri olmasına rağmen maalesef bir stadı yok. Ve bunun için de Akçaabat'ın e, belli bölgelerini biz örnek olarak sunduk. Şu bölgede yapılabilir dedik. Bu bölgeler daha uygun olur. Hem de o bölgelerin gelişmesi açısından uygun olacağını söyledik. Doğrusu da bizce oydu. Çünkü Akçaabat'ın doğuya doğru değil de birazcık da batıya doğru yönelmesi gerektiğine inanıyorum. Maalesef doğuda, Yıldızlı'da, Söğütlü'de şu an yaklaşık kırk bin kişi yaşıyor. Maalesef dememin sebebi batı, batı kısmında geri kalan Türk, e, Akçaabat'ın nüfusunun yüz otuz bin olduğunu düşünürsek kırk bini çıkardığımız zaman doksan bini de yaklaşık yetmiş altı mahalleye kalıyor. Aradaki farkı görebiliyor muyuz? Oraların gelişmişlik seviyesiyle Batı'nın gelişmişlik seviyesi arasındaki farkı maalesef hepimiz görüyoruz. Oradaki vatandaşlar da bu mağduriyetin farkında. Esnafı gezdiğimizde şöyle bir şey gördük. Vekil Bey sağ olsun, e, Trabzon Milletvekilimiz Yavuz Aydın Beyefendi Akçaabat'a geldiğinde kendisiyle esnaf ziyaretinde bulunduk. Esnaf ziyaretinde bana söylenen bir şey vardı ve Vekil Bey'e söylenen bir şey vardı. Akçaabat'ın içi boşaltılıyor dediler. Adliyemiz gitti, emniyetimiz gidiyor. Gitti daha doğrusu, yeni binası yapıldı. Eskiden burada olan birimler kaydırıldı. Söğütlü'ye kaydırıldı. Yeni yapılan e, kültür merkezi yine Söğütlü'ye yapıldı. Yani yine Akçaabat'ın doğusuna yapıldı. Akçaabat'ın merkezinin boşaltılması Akçaabat'ın e, esnafının para kazanmasına engeldir. Ve Akçaabat'ta bir gelişmişlik, bir sirkülasyonun olmasını istiyorsak Akçaabat esnafına destek vermemiz gerekiyor. Akçaabat esnafını öne koymamız gerekiyor. Ancak maalesef şu anda bir e, dağılmacı bir politika sergilendiğini görüyoruz. Ve